Evet, ben Mert, merhaba arkadaşlar. Dünyanın en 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 iyi YouTube kanalının videosuna da hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Teşekkür ederim. Bu sizinle beraber Blox Hunt oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Biliyorum. Blox Hunt'u normalde oynamam. İlk defa oynuyorum arkadaşlar Blox Hunt'u. Evet arkadaşlar, ben saklanamam arkadaşlar. Eğer bizi arayanların 3 dakikası var arkadaşlar. Eğer bunlar bizi 3 dakika içinde bulamazlarsa biz kazanırız. Bakın elektrik atarak şu kırmızı bizi arıyor bu arada arkadaşlar. Eğer yakalanırsak biz de onları arıyoruz. Evet, şu an bakıyor. Abi ben biraz yamuk mu duruyorum? Yok yok, ben güzel duruyorum. Arkadaşlar bakın, diğer eşyalara benzemeye çalışıyorsunuz. Diğer eşyalar gibi durmaya çalışıyorsunuz. Bak. Bizim bir tane mavi var arkadaşlar. Adam saklamamış. Direkt öyle geziyor. Ben elektrik atıyor ya. Ayıp dedim ya. Abi niye herkes buraya bakıyor? Ve daha 2 dakika var. Ben nasıl yakalanmayacağım? Ya, agalar ben sıçtım. Ben sıçtım. Atma bana. Bana niye atıyorsun amcık? Amcık bana niye atıyorsun amcık? Ya. Şimdi bir deneyek. Arkadaşlar bakın, bu arada yanlış atarsanız hata kazandık. Ya altı kaybettik çünkü ben evet arkadaşlar, buraya geliyorsunuz. Bakın şurada shop var. Şuradan kapat abi. Heh. Bakın arkadaşlar, bakın buradan gelip böyle parkur yapıp bak şu sondaki parayı alabiliyorum. Para nerede ya? Heh, şurada arkadaşlar. Hadi şimdi parkuru geçmeye çalışalım. Ha tamam. Hadi. Tamam, çok iyi. Ya basamadım. Basamadım abi. Başaramadık abi. Abi nasıl ya? Arkadaşlar nasıl olay bu? Arkadaşlar böyle olay yok yalnız ya. Vallahi ya. Senin gibi herifim ben ta. Adam beni ittirip düşürdü ya.
Hadi hadi hadi. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ne olduğumuz gözükecek. Evet arkadaşlar, ben arayan olacağım o sefer. Ben şu mahallelerde saklananlar olacak. Abi adam geçiyor. Ben niye geçiyorum? Bende mi bozukluk var? Arkadaşlar bakın bu keçi boynu. Pardon, <laughs> keçi boynuz dedim. Geyik boynuz arkadaşlar. Şimdi bakın maviler gitti. Bir tek kırmızılarla biz ikimiz bekliyoruz. Birazdan biz de gideceğiz. Ve onları aramaya başlayacağız. Onların süresi var saklanmak için. Bakın bu benim dedem. Bu benim amcam. Pardon. Bu da benim büyük büyük dedem. Bu amcamın dedesi. Pardon lan. Bunlar benim alem değil ki. Pardon pardon arkadaşlar, pardon. Bakın burada benim büyük dedem saklananı yakalıyordu. Çok iyi oynardı benim dedem. Gördüğünüz gibi direkt. Kardeşim sen mükemmelsin yalnız. Salak herif ya. Oo merhabalar merhabalar. Sanki sende bir değişiklik var kanka. Kanka sen ya biraz yamuk duruyorsun gibi. Ana yok lan.
Mehmet uzun bacak. Mehmet uzun bacak. Benle gel.
Buyur Bünyamin abi.
Benle gel.
Bir dakika ya, videodayım. Bünyamin abim geldi de. Aa kesin bak burada saklanıyor. Her kim saklanıyorsa. Yani öleceğim şimdi yanlış vurmaktan. Şu mu? Ya bu da da. Nerede bunlar? Şu mu? Şu mu kesin? Kesin bu. Kesin bak var ya şu. Senin burada işin yok. Sen kendini şu arkada kenarda köşede birisi saklanıyor mu?
Varmış demek.
Bir dakika lan.
Aha.
Aa buldum seni. Yakaladım seni. Ha bak bak böyle ittirerek de anlıyor.
Ne var lan?
İttirerek de anlıyor. Aa. Yakaladım seni. Nereye kaçacaksın? He yakalarlar oğlum işte böyle. Evet arkadaşlar itmiyor. Tamam itmiyor, itmiyor, itmiyor.
3 saniye sayıyorum. 1, 2, 3 saniye sayıyorum Zeynep.
Akıllı ol dediklerini yap vereceğim.
Dedim Ahmet.
Tamam ya.
Uzun bacak gider. Şeyim. Oha kaçıyor.
Kaçma lan. Yakala yakala. Tamamdır, yakaladık. Kesin şurada da birisi saklanıyordur. İki kişi. İki kişi saklanıyor. Nerede bunlar? Ha, yakaladık birini. Lan. Tamam, bir kişi saklanıyor. İttire.
15 saniye ala yakalarsınız siz onu.
Çok güzel.
Kesin ortada geziyor.
Ha, aşağıda zıplıyor. Evet arkadaşlar.
Kapat da ya.
Olmadı. İki tur oynadık. Yani abimin yardıma ihtiyacı varmış. O yüzden giriyorum şimdi. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Abone olun, like atın. Yorum da yapmayı unutmayın arkadaşlar. Mutlaka tüm yorumlarınızı okuyorum. Görüşürüz.